Arkadaşlar Edgar'ın emojisi hala hareketlenmedi. Nedense.
Frank'in emojisini at.
Ağlan mı? Yoksa biri
Ses. Normal.
Attım.
Peki.
Hatta buna ses bile gelmiş. Şu an bar...
Bazılarına ses de geldi. Sadece buna değil.
Ya ha, öldüm ben. Ya hayır dalma, vallahi gebertirim.
Allah Allah Allah.
5 saniye kaldı. 4 saniye.
Aa, kötü oldu.
Ne oluyor burada cin? Cin burada ne oluyor? Yok bir şey olmuyor.
Kaç kaç. Kaç.
Sıkıştım. Nereden kaçacağım? Öldürdü.
Abi sağ sol yapsaydın ya.
Ya internet donu.
5 eksi yedim ya.
Ben bir. Ya şey kasalım.
Knockout. Savaş topu seç hemen hemen. Sıcak bölge.
Bana bak. Bir. Çık etkinliklerden.
Oo. Yok. Benim kupa kasmam lazım.
Ya. Ya boş ver o zaman ben çıkıyorum.
Peki. Ben o zaman video başlatıyorum. Bundan sonra benim kanaldaki videoyu da izlemeyi unutmayın.
Memoliko.
Merhaba arkadaşlar. Bugün Edgar'ımızı 25 rütbe yapmaya çalışacağız.
Arkadaşlar başka yere gidelim.
Hiç olmazsa 22 rütbe olacak.
Televizyon sesleri de geliyor da biraz.
Evet arkadaşlar, televizyon sesleri geliyor. Özür dileriz.
Arkadaşlar ne alayım?
Survivor istiyor.
Zaten burada gerek yok ki arkadaşlar, unuttum.
Bir yanda.
Git ligin.
Ay niye bu?
Hayır. Elmas kapmaca gelmezse. Yes. Abi bu penilik. Bir tane taktiğim var. Abi
Illa fiş fiş la a a a.
onu sakladıktan sonra bak arkadaşlar şöyle Piper'ı seçmiş gibi yapacağım ama onu seçmeyeceğim.
Allah. Ah, arkadaşlar gördünüz mü ne biçim aldım? Ne biçim aldım arkadaşlar?
Penny'yi seçeceğim.
Ben başka bir yere gittim.
Çünkü başkası benim inadımı alabilir.
Arkadaşlar sesler karıştırıyoruz.
Arkadaşlar zaten şey ilk ben seçiyorum.
Direkt seç. Arkadaşlar çok az güçlüler geliyor. 7 güç. Abi sen de seçersen 2 tane bir güç. Tabi 7. Şu an bir güç var aramızda. Sen de 10 güç al. Bu da 9 ya da 6'yı alsın. 7 bizim 14 gücümüz oldu. Bunlar şu an 8. Yes, bizim güçler daha çok. 13, 14 bunları. Bizim ise 4, 3 daha 7, 7, 7, 14. Ne? 13, 14. Aynı güçler. Arkadaşlar başladı. İnternet. Arkadaşlar durun. Arkadaşlar internet. Annesinin kuzusu. Üçü de ölmüş ya, üçümüz de.
Öldürmeyin benim oğlumu.
Aa, arkadaşlar taktiğimiz şuraya atıyoruz. Haydi attı. Bak arkadaşlar gördüğünüz gibi buradan.
Bak arkadaşlar, arkadaşlar.
Sanki birinci sınıfım gibi öğretiyor. Ve de kazandı. Kolete ile kaldı. Birinci kazandık. Şimdi saat 21. Saat burada yanlış arkadaşlar. Saat 7'ye 20 geçiyor. Ya abi Penny neden girmi oynamayacaksan neden girdin? Ne Penny'si ya? Ben Penny'yim. Ya orayı kırdı. En az öbür yerde kırmadı. Zaten oraya ben genellikle koyuyorum. O iki tarafa da koyabilirsiniz ama ben şu taraftakini koyuyorum.
Ha, koyayım. Hop koydum. Yanıyorum. Yanıyorum, yanıyorum. Bak şuralara da koyabilirsiniz de. Oradan direkt alırlar. Hayır, öldürme. Ya diyebilirim. Şu an sinir oldular ha. Bak. Hayır, onu ben alayım lütfen. Ya alamadım. Siz ölüyorsunuz. Ben en az ölmüyorum. Bak ya İngilizcesi öldü. Onu ben alacağım da oraya gidemem. Of. Ah, yanıyoruz. Şuraya bir tane daha talet. İki tane talet olmuyor mu? Tamam. Vay boga bak. Ve de kazandık arkadaşlar. Daha yeni geldim. Bunu buraya gelmek için çok uğraştım. Şöyle kaçıncı? Şu an 500 mü? Ya şu 7000'e gelmeyi hedefliyorum ben. Taş madeni, sıcak patates. Daynilik bu. Başka şey gibi yapacağım. Yes, yine ilk ben başlıyorum. Dayni'm nerede arkadaşlar? Dayni. Tamam. Şöyle bu maçtan sonra kapatacağım arkadaşlar. Çünkü 12 dakika geçmiş. Arkadaşlar zaman çok hızlı geçiyor. Lafın yanına gidiyorum ben. Şeydi. Nerede Dayni? Bak şuradaydı. Aa, kime yasaklamış? Bunu. Edgar'ım, Crow'um, Pem'im. Şimdi Pem'i maxlayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar ben en son şey alacağım Brawl Pass'tı. Çünkü öyle alınca da şey oluyor. En son Brawl Pass alınca daha da çok Brawl Pass görevleri geliyor. Ondan sonra daha da uzun olmuş oluyor. Brawl Pass görevleri artıyor alıcalı. Ki işte ondan da bak şuraya bir tane koydum kontrol için. Ondan sonra şuraya bir tane. Ondan sonra şur. Oy! Yok, ikisini de çalmış leşlerim.
Bak arkadaşlar, bunun taktiği de bu. Da ama öldürmemeliler. <laughs> Oh, kırmadı en azı. Yok. Şöyle bu. Ve de arkadaşlar 2 dakikada da öldürdük. Ya arkadaşlar çok hızlı geçiyor bu zaman. Yine aynı taktiği yapacağım. Şöyle şuraya koyayım. Aha, Brock, gördük seni. Gel Brock. Boş ver ya, biz daha hızlı öldürürüz. Brock daha 11 şey öldürmüş. 15. Tamam, ben yaparım ya. Kazandık arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Sağlıkla kalın bir dakika. Şöyle. İki maçta kazandık. Hadi atlayalım. Ya. 7 maç. Arkadaşlar bir de şuradaki şeyle, yani bu 8 biti deneyelim sizinle birlikte bir kez. Bunlar işte şey Royal Pass ay ne Royal Pass ya, ağzımdan takıldı. Bir de çok güzel arkadaşlar bu kostüm. 28 bitin. Bu yıllar alınca yıldız puanıyla satılıyor. Yani kaçakçı Penny şeyle satıldı. 2 25 bin miydi? Evet, 25 bine satıldı. Ya da 2500'e. Şöyle ortaya koyup arkadaşlar çok güzelmiş değil mi? Şöyle ona yavaşça yavaşça ilerleyeceğim. Hadi. Evet. Şunu da alayım. Dibine gideceğim tam. Son bir kez daha. Bundan sonra bir kez daha yaptık mı bitiyor. Bir dakika şu. Ve de bitti arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Görüşürüz. Sağlıkla.